Barbar.
Hah.
Annenle konuşabildin mi? Mahkemede Menderes'le Naz'ın suçunu niye üstlenmiş?
Bugün gideceğim cezaevine anamla konuşmaya. Hele siz bir babanla konuşup barışın da.
Hmm.
Gülayşe.
Hmm.
Bak babana iyi davranacaksın değil mi?
Kardeşinin vurdurduğu ablamın ameliyatını yaptırmak için abime şantaj yapan babama mı? Hı hı, kesin iyi davranırım, kesin.
Gülayşe. İn.
Niye?
İn. İn güzelim. İn bir tanem, in.
Niye indik biz şimdi?
Sen şöyle biraz derin derin nefesler al. Biraz yürüyüş yap. Sinirin bir yatışsın öyle gidelim babanın yanına. Ya da şey yapalım. Arabayı tekmeleyelim beraber. Bak ben hep yapıyorum. Bayağı işe yarıyor ha.
Öyle araba tekmelemek falan bende işe yaramaz Barbar Bey.
Allah Allah. Ne işe yarar size Gülayşe Hanım?
Bunca zamandır beraberiz, bilmiyor mu ne işe yarar?
Bilemedim vallahi. Bir ipucu versene.
İpucu.
Hı hı.
İpucuya gerek varsa lazım değil.
Şşş. Gel buraya gel. Gel bana lazım. Geçti mi sinirin?
Yo, hiç geçmedi, hiç, hiç.
Allah Allah. Pamuk gibi oldun bence.
Sensin Pamuk.
Vay arkadaş ya, benim gibi delikanlı bir adama pamuk denir mi? Pamuk ya. Arkadaş bir pamuk olmadığımız kalmıştı, onu da olduk yani.
Ne demek yok lan, ne demek yok? Siz ne işe yarıyorsunuz? Kuş olup uçmadı ya bu kız. Siz ne işe yarıyorsunuz burada? Ben anlamam. Kızım bulun bana. Kızımı getirin bana.
Aha bak geldi kızın abi.
Gelin benden. Gelin.
Oğlum etme. Zaten.
Kızımı sen mi kaçırdın? Yoksa kaçtığını anlayınca gidip arayıp bulup geri mi getirdin?
Ben kaçtım. O buldu.
Niye sallıyorsun ki Gülayşe? Ben kaçırdım Nizam amca.
Lan bir de ben kaçırdım diyor utanmadan.
O kaçırmasaydı da ben kaçacaktım zaten.
Kaçacak mıydın?
Abimleri sorguya aldılar. Ablam hasta, evde yalnız, yürüyemiyor. Ne yapsaydım? Sen olsan kafanı yastığa koyabilir miydin? Sen kızını satan kardeşine bile ağlıyorsun. Senin kardeşin kan diye mi?
Dışarısı bela kaynıyor. Ben seni korumak istiyorum. Başka bir derdim yok.
Beni korumak için mi Ali abime eğer beni sana vermezlerse ablamı ameliyat ettirmeyeceğini söyledin? Nasıl için el verdi buna?
Ben seni bir daha kaybedemem. Bunun için de ne gerekiyorsa ederim.
Ben de ablam için ne gerekiyorsa yaparım.
Şimdi ya ablamı ameliyat ettirirsin ya da benim yüzümü bir daha göremezsin.
Ne?
Kusura bakma. Sen başlattın.
Ben o ameliyatı ettirsem de sen gene onlara gideceksin değil mi? Zaten onları seçtiydin.
Baba.
Ne dedin?
Baba dedim.
Bir daha deyin.
Baba.
Babam. Babam, babam. Kurban olurum. Babam.
Ben hepinizi yanımda istiyorum.
Sen de burada saatlerce sohbet etmek istiyorum. Ablama mola yerinde yardım etmek istiyorum. Hacer Alay'la kimsesiz çocuklar için alışveriş yapmak istiyorum. Ama ablam yarımken, Ali abimin bir kanadı kırıkken bunları yapamam. Senle de burada mutlu olamam.
Benden saatlerce sohbet etmek istiyor mu hakikaten?
Arada kavga edeceğiz ama.
<laughs> Ederiz ya, etmez miyiz? Abine şart koştum diye çok kızdın mı bana?
Kızmıştım. Ama Barbar senin en büyük korkunun beni kaybetmek olduğunu söyledi. Sana kızmamalıymışım.
Kırk yılın başı doğru bir şey demiş. Her gene.
Eyvallah Nizam amca.
Tamam. Canım kızın sağlıkla ayağa kalkması için ne gerekiyorsa her şeyi yapacağım.
Allah be!
Kızım, kurbanım sana kızım.